Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Elimde yine çok güzel desenini beğendiğim bir yazmam var. Bu yazmamın kenarında sizler için çok güzel bir örnek hazırladım. Çeyizlik bir model. Ee, yazmamın kenarlarını oyama hazırlamak için önce ikişer zincir çekerek tığladım. Her zaman iki zincirle tığlıyorum. Tığlama ile ilgili daha önce detaylarımı anlattığım bir video paylaşmıştım. YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazarak siz de bu videoyu bulup izleyebilirsiniz. Ee, yazmamın kenarını tığlarken kullandığım ipim Altın Başak marka iki numara yeşil. Yeşilin koyu ve canlı bir tonu. Ee, hemen içindeki diğer renklere göre ayarladığım iplerimi göstereyim. Mavi tonu için Altın Başak marka dört yüz altmış altı numara mavi kullanacağım. Ee, böyle bir turuncu var. Burası için Altın Başak kırk yedi numara turuncu kullanacağım. Pembe ipim Altın Başak doksan bir numara pembe. Mor ipim de şuradaki mor için Altın Başak altmış üç numara mor kullanacağım. Kullandığım tığım da yirmi iki numara. Hemen modelime geçmek istiyorum. Çok güzel göz dolduran modellerden bir tanesi. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum çimenimi yapmak için. Çimeni de oldukça farklı. Ben birkaç defa denedim ama bu çimeni videolarda daha önce hiç bir yazmayı oyalamadım. Aklımdaki modellerden bir tanesi. E, hemen yazmamın tığ battısının altından sık iğne ile giriyorum. İpimi tutturuyorum burada. İpimin katı açıldı. Hemen üstüne bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. Sık iğne ile tutturdum. bir, iki, üç zincir çektim. Yine bir sonraki tığ battıdan sık iğne ile tutturdum. Yine aynı şekilde üç tane zincir çekiyorum. Bu şekilde en kolay, en ince çimenlerden bir tanesi. Bir sonraki tığ battının altından tutturuyorum. Bu şekilde arkadaşlar çiçek yuvaları arasında bu minik çimenden ben on iki tane yapacağım. Siz dilediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Burada şimdi iki defa doladım. Tığımın üstüne ipimi, tığ battıda bir tane boşluk bıraktım. İkincinin altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım ama çok fazla upuzun uzatmadım. Küçük aslında. Burada bir tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Yaptım. Yuvadan girdim. Hepsini birden çıkıyorum. Bir defa doladım. Yine yuvadan girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Bir defa doladım. Yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doluyorum. iki çıktım, iki çıktım, yine iki çıktım, yine iki defa doluyorum. Şu anda dört oldu. Beşinciyi yapıyorum. İkişer ikişer üç kere de çıktım. Altıncıyı yapıyorum. Yine aynı şekilde iki defa doladım. İkişer, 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 üç kere de çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. beş zincirle geri dönüyorum. Yaptığım son trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Kirpiğimi düğümlediğim sık iğnem birinci sık iğne oldu. Hemen yanından devam ediyorum. İkinci sık iğne, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci. sekiz tane sık iğne yaptım. Burada dokuzuncu sık iğneyi yuvadan yapıyoruz. dokuz tane sık iğne yaptık. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir çektim. Geri döndüm. Aynı yuvaya on dört zincirimi tutturdum. Şöyle oldu görüntüsü. Burada alttaki yuva olarak kullandığım trabzanı tutturduğum tığ battı var. En son kullandığım tığ battı. Onun altından sık iğne ile girdim. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından. bir, iki, üç zincir çektim. Yine bir sonraki tığ battının altından. Yine aynı şekilde bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından tekrar giriyorum. Bu şekilde üç tane yaptık. Şöyle göstereyim. Şimdi yine aynı yaprağımızdan bir tane daha yapacağız. İki defa doladım. Bir tane tığ battı atlatıyorum. İkincinin altından girdim. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Hemen sık iğne ile yaptığım trabzanın önünden girdim. Zincir çekmeden hemen sık iğnemi yaptım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Örneğimin ters tarafını dönüyorum. Şuradaki yaptığım büyük halkadan yedi zincirimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Burada bu beş zincirimle tekrar düz tarafını döndüm modelimin. Ve yaptığım sık iğneden şuraya tuttururken yaptığım sık iğnenin üstüne bir tane daha sık iğne yaptım. Böylece burada bir yuva oluşmuş oldu. Üstüne de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Döndüm tekrar başladığım yere. Şöyle oldu orta kısmı. Daha öncesinde de yapmıştım. İzlediniz mi bilemiyorum ama benim hoşuma giden değişik çimenlerden bu şekilde bir tanesi. Şimdi buraya yaprağımızın eşini yapacağız. Yaprağımızın eşini yaparken bir tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Önce hepsini birden çıktım. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. İki defa doladım. Yine ikişer, ikişer, üç kere de çıktım. Yine iki defa doladım. Bu şekilde toplam bittiğinde altı tane trabzan olmuş oluyor. Buradan biraz ip saracağım. beş zincir çekerek devam ediyorum. beş tane zincirimi çektim. Hemen dönüyorum. Son yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Bu birinci sık iğnem, ikinci, Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci. sekiz tane yaptım. Dokuzuncuyu yine yuvadan yapıyorum. Böyle oldu. Şimdi bunu arkadaşlar en son kullandığım tığ battının altından bir tane daha sık iğne yapacağım. Ve bu şekilde yuvayı tamamlamış oldum. Üstüne bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıya. Yine bir, iki, üç zincir çekiyorum bir sonraki tığ battıya. Bu şekilde arada on iki tane yapıyorum. Sonrasında yine çiçek yuvasının aynını tekrarlayacağım. Ben şimdi bir tane daha yapayım arkadaşlar bu çiçek yuvasından. Sonra üstünü birlikte süsleyelim. Üstü süslendiğinde gerçekten farklı güzel bir model oluyor. Ben bir tane daha çiçek yuvası hazırladım arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarını yapıyoruz. Ben bu sıklıkta yaptım ama siz dilediğiniz sıklıkta yapabilirsiniz. Hemen ilmeğimi oluşturmak istiyorum ve süsleme kısmına çiçeklerimize geçelim. Mavi ipimle yapacağım çiçeklerimi. İlmeğimi oluşturuyorum ilk önce. Söylediğim şekilde yaparsanız sizinki de benimkiyle aynı olur. Geldim. Şu ortada çiçek yuvamız vardı. Şu an oyamın düz yönündeyim. Ortada beş zincir çekerek yuva bırakmıştım. Bu yuvadan giriyorum. Burada küçük bir tığ battı uzunluğunda bir örümcek yapıyorum. Şöyle geldim. Tekrar yuvaya kapattım bu örümceği. Yine küçük bir örümcek. Örümceklerin küçük olması çok önemli. Bunu özellikle söylüyorum. Mutlaka dikkat edin. Örümcek kısmını tamamladım arkadaşlar ben. En son örümceğimizi, bu örümceklerimizi açtığımız büyüklükte olacak şekilde biraz daha yaptıklarımıza göre büyük düşünüyorum ve şuradaki yaprağımın ucundan tutturuyorum. Sık iğne ile üstüne hatta biraz daha büyük yapacağım. Yaprağımın ucundan tutturdum. Şimdi burada üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. Diğer yönüne döndüm. Diğer tarafta şuradaki dışta kalan telden açıyorum örümceğimi. Sık iğne ile tutturdum. Yine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Arkada kalan telden açıyorum. Yine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine bu şekilde. Hepsine teker teker dörder zincirle tutturuyorum. Şöyle. Bunun yönü çok önemli. Şu an bize göre tersti ama aslında o yanı düz yönden açmış oluyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen Bir sonrakini bir, iki, üç, dört zincir. En son bir tane daha kaldı bundan başka. Onu da tutturuyorum. Yine bir, iki, üç, dört zincir. Şöyle şuradaki telden, dışta kalan telden tutturuyorum. Şu anda küçük küçük görünebilirler ama birazdan üstünü yapınca açılıyor burası. Hemen geldim. Diğer yaprağımın ucundan da tutturdum. Bir tane zincir çekiyorum burada. Diğer tarafını döndük. Şu anda düz tarafı dönmüş olduk. Burada arkadaşlar şuradaki boşluktan giriyorum. Bir defa girdim. İki defa girdim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hepsini birden çıkıyorum. Şuradan tekrar giriyorum şu ipimin şuradaki kısmından ve düğümledim. Üstüne bir zincir çekiyorum. Şurada kalan boşluktan da sekiz tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen yandakine geçiyorum yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hepsini birden topladım. İpimi şuradan tutmuştum elimle. Buradan girdim. Düğümlüyorum. Üstüne bir zincir çektim. Buradaki boşluktan yine sekiz tane buraya sık iğne yapalım. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen bir sonrakinden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yaptım. Topluyorum. Tuttuğum yerden giriyorum. Düğümledim. Üstüne bir zincir çektim. Yine sekiz tane yapacağım. Dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci. Şimdi bu şekilde tüm boşluklara yapıyoruz. Bittiğinde yedi tane oluyor arkadaşlar bu şekilde. E, aradaki örümceklerimin de açıldığını fark etmişsinizdir. Biraz burada oya, oyamıza asılarak yaptığımız için e, örümcekler zaten açılıyor. Hızlıca ben diğerlerini de tamamlayayım. dört kez daha tekrar et, etmemiş olalım. Nasıl kapattığımı, nasıl bitirdiğimi de göstereceğim size.
Ben diğer kısımları yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim yaptığım bölümleri. Burada en son bitirirken sekiz tane sık iğnemi yaptım. Burada bırakırsam eğer oyam bir kısmı boşlukta kalıyor. Bunun için de şurada yaprağımın ucuna tuttururken bir sık iğne yapmıştım. Bu sık iğnenin önünden giriyorum. Şöyle yine sık iğne ile buraya ucunu tutturdum ve boşta kalmamış oldu. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi keseceğim burada. Hemen diğer çiçeğimi de yapıp ütüleyip size göstereyim. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Oyamız bittiği zaman bu şekilde görünüyor. Şöyle yakından da göstereyim. E, verdiğim sayılarla yaparsanız modelimi benimkiyle aynı olacaktır. Herhangi bir sorun yaşamadan oyayı tamamlayabilirsiniz. Şimdiden yapacak olan herkesin ellerine sağlık. Herkese kolay gelsin. E, yakın plan fotoğraf isteyenler için de yakın plan fotoğraf, fotoğraflarım Instagram'da Oya Hanım sayfamda olacak. Oradan bakabilirsiniz. Şimdiden herkesin ellerine sağlık.